Esselamu Aleyküm. Cümleden hayırlı günler sevgili izleyenlerim. Arılarımıza şurup verirken daha poşetle vermeyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi poşetimize vermiş olduğumuz şurubu arı almamış. Yan yem diye vermiş olduğumuz şurubu arı almış. Daha önceki videomda da bunu söyledim. Yani dünkü videomda. Yan yem diye verelim. Arılarımızı da fazla karıştırmayalım. Karıştırma zamanı geçti. Bu şurubu verirken yani çok arımız varsa balından şüphe ettiğimiz, yani balının eksiğinden şüphe ettiğimiz arılara yan yem diye verelim arkadaşlar şurubu. Bir de hava sıcaklığı 15 derecenin altında olmasın. Yani poşetle vermeyelim daha da. Çünkü arı şurubu almıyor. Ama bu poşetle beraber yan yem diye verdiğim şurubu almış. Poşette şurubu almamış arı. Bunu belirtmek isterim. Yan yemlikte verelim. Bir de hava sıcaklığı 15 derecenin altında olmasın. Cümleden sevgiler, saygılar, bereketli günler diliyorum.